Merhaba arkadaşlar. Eğitim serimizin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Şimdi en son form tasarımını yapmıştık. Yalnız formu açtığımız zaman bunlar bu şekilde seçilmeden geliyordu. İlk açılışta standart bir değer seçmesini istiyorum. Yani ilk yazan değerleri seçsin böyle form açıldığında. Bunun için formun üzerine çift tıklıyoruz. Burada formun load event eventine geliyoruz. Burada C M B silindir çapı nokta selected index eşittir sıfır diyoruz. Combo box'larda e, indeksler sıfırdan başlar. Yani buradaki otuz iki, sıfır, kırk bir, elli iki, altmış üç, üç bu şekilde devam ediyor. O yüzden sıfırı seçtiğimiz zaman otuz iki gelecek. C M B stroke nokta selected index eşittir sıfır diyoruz. C M B mil ucu bağlantısı nokta selected index sıfır diyoruz. C M B silindir bağlantısı nokta selected index eşittir sıfır dedikten sonra projemizi çalıştırdığımızda direkt veriler seçili olarak gelmiş olacak. Daha sonra bu videomuzda e, Solution Explorer'a gelelim. Bu videomuzda SolidWorks'e bağlanacağımız, SolidWorks ile ilgili birkaç işlem yapacağımız bir class oluşturacağız. Bunun için projemize geliyoruz. Sağ tıklayıp Add Class diyoruz ve class'ımıza bir isim veriyoruz. Ben SolidWorks Singleton ismini veriyorum projeme, class'ıma, özür dilerim. Daha sonra bu class içerisinde daha önceki eğitim videomuzda gördüğümüz işte SolidWorks'e bağlanma kodlarını yazacağız öncelikle. Bunun için internal diyorum. S L D Works SolidWorks tipinde C V App isminde bir değişken tanımlıyorum. Siz yazdığınız zaman altını çizerse e, şu SolidWorks Interop S L D Works Using kısmına eklemeniz gerekiyor. Benimkini de otomatik ekledi. E, daha sonra internal model doc to C V model diyorum.
Bunlar değişkenlerimiz. Bunları her yerde daha sonra her yerde bunları kullanacağız zaten. Şimdi SolidWorks'e bağlanmak için bir metot yazalım. Internal SolidWorks tipinde bir değer döndürsün. Internal SolidWorks get SolidWorks diyorum. Bu şekilde metoduma başlıyorum. Eğer C V app nullsa, yani daha önce bir değer atanmadıysa, burada bir try catch bloğu yazıyorum. Try yazıp iki defa tab tuşuna bastığınız zaman yapıyı otomatik kuracaktır. İlk önce C V app eşittir diyorum. Marshal nokta get active object diyorum. Parantez içerisinde tırnak içinde S L D works nokta application dediğimizde başına şu şekilde parantez içerisinde S L D works yazdığınız zaman cast işlemi yapmış olacak. Buradan gelen değeri SolidWorks türüne döndürmüş olacak. Daha sonra C V app nokta user control eşittir true, C V app nokta visible eşittir true dediğimiz zaman görünürlüğünü de ayarlamış olacağız. Görünür hale gelmiş olacak. Eğer burada aktif dosya SolidWorks'e ulaşamazsa burada gelecek, yeniden SolidWorks'ü kendisi açacak. C V app eşittir activator nokta create instance diyoruz. Type nokta get type from proc I D diyoruz. Parantez içerisinde aynı şuraya yazdığımızı buraya yapıştırıyoruz. Bunu da aynı şekilde başına şöyle parantez içerisinde bir SolidWorks yazarsanız hata gidecektir. Veya şöyle de yazabilirsiniz. Bir boşluk bırakıp as S L D works yazarsanız da aynı işlemi yapacaktır. Daha sonra şunları aynı şekilde buraya kopyalıyorum.
Daha sonra burada if'ten çıktıktan sonra return C V app, yani bu SolidWorks'ü bize geri döndür demiş oluyoruz burada. Bu metodu kullanarak ileride SolidWorks'e bağlanacağız. Şimdi bir tane de e, dosya yolu vererek e, modeli aç açabileceğimiz bir metot yazmamız gerekiyor. Internal. Bunda da model doc to döndürecek geriye. İsmi get model şöyle by path diyelim. Get model by path. Şöyle. Burada dışarıdan bir parametre alacak. String model path diyeceğiz. Bu parametreyi dışarıdan biz göndereceğiz. Daha sonra burada yine bir C V app kontrolü yapalım. C V model değil de C V app null değilse. Şimdi burada e, C V app open doc altı metodunu kullanacağız biz. Metodun içerisinde parametrenin bir tanesinde dosya türünü belirtmemiz gerekiyor. Montaj dosyası mı, parça dosyası mı, teknik resim dosyası mı diye. Ee, biz hem parça hem montajla çalışacağımız için burada gelen dosyanın parça mı montaj mı olduğunu ayırt etmemiz gerekiyor. Bunun için burada bir kontrol yapmamız lazım. Burada bir switch case kullanmamız gerekiyor. Veya if ile de yapabiliriz. Burada switch içerisinde path nokta get extension deyip get extension metodunda parametre olarak bizim dışarıdan gönderdiğimiz bu model path'i veriyoruz. Parantezin dışarısından nokta to upper deyip parantez açıp kapattığımız zaman bu get extension metodu dos gönderdiğimiz dosya yolundan dosyanın uzantısını alıyor. Bunu da noktasıyla beraber alıyor. Yani şöyle case diyelim. Yani eğer uzantısı nokta sldasm ise diyoruz. Break. Eğer nokta sldprt ise, yani parça dosyası ise diyoruz. Break diyoruz. Bu get extension metodu noktasıyla beraber alıyor, döndürüyor diye uzantısını. Burada to upper yapmamızın sebebi de gelen değeri, gelen uzantıyı büyük harfe çeviriyor. Biz de orada büyük harf olarak kontrol ediyoruz ki ileride bir karışıklık çıkmasın.
Büyük küçük harf duyarlılığından ötürü. Şimdi burada eğer gelen dosya dosya uzantısı bir montaj dosyasına aitse burada diyoruz ki C V model eşittir C V app nokta open doc altı dediğimiz zaman burada bizde bazı parametreler istiyor. Dosya adı, dosya tipi, seçenek, konfigürasyon, hata, uyarı gibi. Ee, burada dosya ismine biz bizden şu olarak istiyor. Dosya yolu olarak istiyor. Buraya gönderdiğimiz model path'i giriyoruz. Virgül dedikten sonra bizden burada dosya tipini istiyor. Bu bahsettiğim montaj mı parça mı olayı burada devreye giriyor. Burada C V document types e nokta dediğimiz zaman burada dosya türleri çıkıyor karşımıza. Şu an S L D A S M dediğimiz, yani montaj dosyası ise C V doc assembly seçiyoruz. Bunun başına parantez içerisinde bir int yazıp bu gelen enum'ı int türüne cast ediyoruz. Daha sonra burada bizden option istiyor. C V open doc options e nokta load model seçebiliriz. Aynı şekilde bunun başına da int yazıyoruz. Daha sonra bir virgül daha koyuyoruz. Buralarla bir işimiz yok. Boş geçebiliriz. Buralara da sıfır sıfır diyerek bu şekilde montaj dosyasını bu şekilde halledebiliriz. Bunun aynısını kopyalayıp part içerisine de yapıştırıyoruz. Burada tek de yapacağımız değişiklik buradaki C V doc assembly'yi silip e, C V doc part şeklinde yazmak olacak. Daha sonra e, burayı tamamladıktan sonra, yani dosyayı açtıktan sonra bu dosyayı aktif dosya haline getireceğim. C V app nokta activate e, activate doc üç diyoruz. Burada da bizden bir takım parametreler istiyor. Burada dosya adı olarak vermemiz gerekiyor. Yani dosya yolu değil de dosya ismini girmemiz gerekiyor burada. Onun için de biz burada zaten dosyayı açtık. C V modele yükledik. Ee, C V model nokta get title metodunu kullandığımız zaman bize açılan dosyanın dosya adını döndürecek. Virgül diyoruz. Ee, buraya false diyoruz.
Buraya C V rebuild on activation e nokta, yani dosyayı açarken dosyayı güncelleyeyim mi diye soruyor burada aslında. Bunu da aynı şekilde açarken dosyayı güncelle diyoruz. Daha sonra buralara error, buna sıfır yazabiliriz. Burada açtığımız dosyayı aktif dosya haline getirdik. Yani başka dosyalar açıksa bu açtığı dosyayı ekrana getirecek. Bunu yapmazsak eğer başka bir dosya açıksa arka planda açmış olacak. Daha sonra açtığı dosyayı da şöyle show named view iki metodunu kullanarak buradan izometrik görünümü alacağız. Ee, bunlar buraya string olarak başına bir yıldız koyuyoruz. Şu, şu şekilde izometrik yazmamız gerekiyor. Virgül deyip eksi bir yazdığımız zaman dosyayı açtıktan sonra izometrik görünümü alacak. Daha sonra da ekrana zoom yapalım. C V model nokta view zoom to fit iki dediğimiz zaman ekrana zoom yapacak. Yalnız şurası şöyle if'in içerisinde kalmasına dikkat edin. Ben dışarıya almışım. Burası da if'in içerisinde kalacak. Daha sonra burada yine if'in içerisindeyken return C V model diyoruz. Daha sonra if'in dışına çıktık. Ee, yani null nullsa eğer zaten burayı yapacak. Burada C V modeli geri döndürecek. Aşağıya gitmeyecek. Burada aşağıya geçtiğimiz zaman else yazmamıza da gerek yok. Return null dediğimiz zaman boş değer gönderecek. Bu metotla da gönderdiğimiz dosya yoluna göre yoluna göre montajsa burayı çalıştıracak, partsa burayı çalıştıracak ve C V modeli bize döndürecek. Daha sonra bir tane de dosyayı güncelleştirip kapatmak için bir metot yazmak istiyorum. Internal void, burada herhangi bir değer döndürmeyecek. Sadece işlem yapacağız. Save and close model diyorum. Hatta ben şöyle kullanıyorum bunu genelde. Bool keep open diyerek, yani kaydedip dosyayı kapatmasın şeklinde.
Bunu da şöyle yapıyoruz. C V model nokta edit rebuild üç. Burada dosyamızı güncelleştiriyor. Daha sonra da C V model nokta save üç diyerek bizden yine bir takım parametreler istiyor. C V save as options e nokta silent, sessiz, yani bir uyarı vermeden direkt kaydetsin diyoruz. Bunları yine sıfır sıfır olarak girebiliriz. Tabii şunun başına da aynı şekilde bir int yazmamız gerekiyor. Daha sonra da eğer keep open değilse, yani açık tutma dersek eğer dosyayı kapatacak burada. Bunun için de C V app nokta close doc deyip burada bir şey vermemiz gerekiyor. Dosya ismi vermemiz gerekiyor. Ne oldu buna? Ha. Burada da aynı şekilde C V model nokta get title diyerek o dosyanın ismini buradan verebiliriz. Bu şekilde bu metodumuzda da dosyayı güncelleştirip kapatmak için kullanacağız. <clears throat> Ee, bir tane de ölçüleri değiştirmek için bir metot yazalım. Internal void set C V parameter diyelim ismine. Dışarıdan biz buraya bir string e, ölçü ismi göndereceğiz. Bir de ölçünün değerini göndereceğiz double tipinde. Ona da value diyelim şöyle. Daha sonra burada dimension ölçü sınıfından S V dim isminde bir değişken yapıyoruz. Bunda C V model nokta parameter dediğimiz zaman burada bizden ölçü ismini istiyor. Ölçü ismini zaten dışarıdan göndermiştik. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Buradan gelen değeri de şöyle dimension tipine döndürüyoruz. Daha sonra S V dim nokta system value eşittir. Bunu da bizim dışarıdan gönderdiğimiz şu value değerine eşit yapıyoruz. Tamam, bu metodu çalıştırdığımız zaman bu metoda ölçü ismini ve ölçü değerini gönderdiğimiz zaman ölçü bizim için değiştirecek.
Bir de bazı yerlerde unsurları veya e, komponentleri montajın içerisindeki bunları aktif pasif yapma durumumuz olacak. Bunlar için de birer metot yazalım. Internal void e, ne diyelim, suppress or unsuppress diyelim. Buraya dışarıdan model doc to C V model demeyelim, model diyelim. Model gönderelim. Daha sonra bu ilk yazdığımız şey için olacak. Komponentler için. Yani montaj içindeki komponentlerin aktif pasif durumunu kontrol edeceğiz buradan. Bunun için komponent iki türünde şöyle ne diyelim, C V comp diyelim. Bir de bool tipinde, yani aktifleştirecek mi pasifleştirecek mi, onu da dışarıdan göndereceğiz. Bool suppress diyelim buna da. Şöyle. Daha sonra bu dışarıdan gelen komponenti seç diyeceğiz. C V comp nokta select iki. Burada bool append dediği e, birden fazla seçim yaptıracaksak eğer bunu true yapıyoruz. Tek bir seçim yaptıracaksak eğer false bırakabiliriz. <clears throat> False sıfır diyoruz. Burada gönderdiğimiz komponenti seçmiş oluyoruz. Daha sonra eğer diyoruz e, suppress e, buradan true değeri gönderdiysek, yani pasifleştir dediysek eğer e, model nokta, yani o anki içinde çalıştığımız model model nokta edit suppress iki diyoruz. Daha sonra model nokta clear selection, yani o seçtiklerimizi burada temizliyoruz. Bütün seçimleri bırak anlamında. Else diyoruz. Yani pasifleştir değil de aktifleştir ise, yani false geldiyse dışarıdan. Burada da aynı şekilde model nokta, hatta şurayı kopyalayalım. Suppress yerine unsuppress yapıyoruz burayı. Şunu da şöyle yazarsak biraz daha okunaklı olacaktır.
Bu komponentin aktif pasif durumunu kontrol etmek için de e, şimdi bunun aynısını kopyalıyorum. Metodun ismini de değiştirmiyorum. Sadece gelen parametreyi değiştireceğim burada ki aynı metodu çağırdığımızda biz komponent gönderirsek bu çalışacak. E, feature gönderirsek bu metot çalışacak. Burada e, komponent iki yerine buraya feature diyoruz. C V comp değil de buna da C V feat diyelim. Bu suppress aynı şekilde kalacak. Burada C V comp değil de gelen unsuru seçeceğiz. Yani bu da parçanın içinde çalışırken veya montajın içinde bir unsur seçeceksek eğer bunu kullanabiliriz. Başka değişen bir şey yok zaten burada. Yani biz eğer komponent gönderirsek burası çalışacak. Feature gönderirsek burası çalışacak. Metot isimleri aynı kalacak. Ee, genel olarak şimdilik aklıma gelen bunlar SolidWorks Singleton ile ilgili, bu class'la ilgili. Yine bir şey olursa ilerleyen zamanlarda buraya ekleme yaparız. Ee, başka da bu, bu videoda bu kadar olsun. Biraz uzadı zaten video. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.